Herkese merhabalar. Benim ismim Bora. Beni hatırlıyorsunuz umarım. Geçen sefer ben size Bora ile nasıl kedi çizimi yapılacağını gösterdim işte. Yani böyle video kedi çizimi. İşte bugün ben size kulaklık paket açılış şeyin videosunu göstereceğim. Mesela bu Sennheiser kulaklığı. Abicim bu Pro kesinlikle. Şuna bakın. Şimdi bir açalım. Kesinlikle en pahalılarından. Hop, bu çantayla geliyor. İnanamıyorum. Bir de şurada yumuşakçık var. Bakalım acaba içinde ne var? Bir paket. İçinden de yeni yumuşak şey. Paketin içine kulaklığı koyuyorsun. Aha, kulaklığa bakın. Bunu böyle takıyorsun. Böyle müzik dinliyorsun. Tabii kablolu olmalı. Ve de burada yuvarlak var. Yani oraya kabloyu koyuyoruz. Ah, kablo burada. Şimdi bir koyalım. Bakalım. Pakette gösteriyor mu? Evet. Bu pakette gösteriyor ki burası sesi açmak. Burası kısaltmak. Burası bir kez bastığında durdurup ve açmak. İki kez bastığında ileri almak. Üç kez bastığında da arkaya almak. Şimdi bu ikisini hiç anlamadım. Şey şunu da. Tamam. Şimdi müzik dinlemeye deneyelim. Telefonumuzu aldık. Ondan sonra da müziğe kaçalım. Şimdi hangi müziği bulabiliriz? Müzik kana şeyine girdik. Bakalım. Abicim ya bayağı güzel. İnanamıyorum ya. Patlıyor patlıyor. Sennheiser'lar çok güzelmiş. Gördüğüm en iyi kulaklık ya. Bayağı iyi şarkı. Şarkıcı kulaklık yani. Bir de kulakları bayağı rahatlık veriyor. Bir de şu ponçiklerle oynarsanız bayağı gerçekten eğlenceli. İçine de koyuyoruz. Bakalım. Vay, tam boyuna girdi.
Ya abicim. Müzik bayağı güzel oluyor. En iyisi Sennheiser'dan alın. Böyle başka modelleri de var şöyle küçük kulaklarına koyma. Bir de uçları bayağı yumuşak oluyor. Değiştirebiliyorsun böyle. Çok güzel bir yapışanlar da var kulağına. İşte umarım beğendiniz bu Sennheiser kulaklık markasını. Çünkü ben de çok sevdim. O zaman bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.